And, evet gerçekleşmez. Ayın içine biniyor işte. Bizim ayın içi. Neyse. Merhaba. <laughs> bak Mr. Mix için gameplay sneak peek inan Broken max illi akıl siyah bir <laughs> şey değil

you a sneak peek of the <laughs> and finally, we are glad to announce the early access of the master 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 master. Amazing game to right now. Are you ready? <laughs> Bargerans Merhaba. Üç, üç tane. <laughs> Kim bu öldürdüğün ki söylüyor? Haftalı çılgınlığa İkinci Evet yeniden başladık. Evet zaten 6-7 ya da bir ay önce yok bir yıl önce üç haberini söylemişler. Hollanda'dan bir hayvanımızdan başka bir ziyaret aldık.

The and we in and hard to make this game and in Let's talk about the amazing trainer. This is the intro cutscene of the game, and we saw many characters. First, we see these three ladies

Ten years have passed since the event of the first game. Oh, <laughs> the go inside the and rescue Amelia. Inside the waiting room, Susan runs into Why, <laughs> <laughs> Helped Anthony turning Rebecca back into a normal. Oh, daughter. Anthony. And finally, we see Amelia. She was also kidnapped by Mr. Meat, and she's the woman you also say. Um. The gameplay teacher will be released next Saturday. <inaudible> You're okay. Marcus. you, Okay. Evet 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 evet. evet. Oldu kanka. Biliyorum 15 de çıkıyor. İzledik ya. Bu da Broken Mask. Evan'ın e, onun... 2 Tum... kırık maske. Evet oyun çok iyi gidiyor. Harbi lan. Carlos sen adamsın lan. Very, very Harbi lan çok iyi. Lan. görünüyor da ama mal gibi koşuyor. Biraz daha iyi koşması lazım. See, evet. Zaten bir, üç, dört yıl sonra PC aldığımda oynadım bu oyunu ama çok olmuş. Olacak. Anlıyorsun. Öyle bakayım sonra bitireyim. Like Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse ben düğmesini tıklayın kanala al. Hoşçakalın ve yakında görüşürüz. Yani sonraki cumarteside görüşürüz. Bir gün pazar ya hani sonraki cumartesi diyor.